Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlarım bomba gibi bölümle daha karşınızdayım. Bugün e, büyülü sandık açacağım. İki tane ücretsiz sandık ve taş sandık açacağım arkadaşlar. E, iki bin yüz bir kupaya çıktım. Tüm zamanların en iyisi e, en yüksek kupalar işte iki bin yüz bir. Savaşlarımı göstereyim isterseniz. E, bu klan, klanda savaş yapmıştım. Zafer, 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 yenilgi. Bu da klan, işte yenilgi klandan. Sonra bu yenilgi, adamın kıvılcım vardı. Sonra yine zafer, zafer. Hepsi zafer arkadaşlar. Böyle. Şimdi hiç bekletmeden direkt sandık açımımıza geçelim. İnşallah madenci çıkar. Madenci çok istiyorum arkadaşlar. Hatta kıbleye doğru döneyim de öyle sandık açayım. <laughs> Ücretsiz sandıklardan başlayalım. altmış üç altın. Bir goblin kulübesi. sekiz tane kraliyet devi. altmış beş altın, iki taş, bir slasher, sekiz kraliyet devi. Hemen taş sandığımıza geçelim. üç yüz yetmiş dört altın, iki taş, on iskeletler, iki roket, üç felaket kulesi, otuz yedi okçular. Hemen bu arada büyülü sandık da yedinci arenadan düştü. Hemen büyülü sandığımıza geçelim. Açalım. dört yüz elli dört altın, bir roket, yirmi altı oklar, kırk bombacı, sekiz alev topu ve ya destansı geliyor. Of ya. Bir kara prens, iki ayna çıktı ya. Keşke öncekinde üç tane, iki tane destan, iki tane ayna çıksaydı. Şimdi efsanevi geliyordu. Öf. Çok kötü oldu bu. on iki bin altınım var. Şunu yükseltelim. Sonra aynayı da yükseltelim. Böyle bu kadar. Bu kraliyet devini yükseltelim mi acaba? Yok ya, kullanmam. Kullanacağım zaman yükseltirim. Of ya, çok kötü oldu. Büyülü sandık geldi. Hemen efsanevi gelecek diye sevindim ama öf ya. Arkadaşlar bir savaş atalım diyorum ama şu an moralim çok bozuk. Of ya. Ne abi ya? Ya. Abi lav tası ne ya? Lav tası neden çıktı ki bana? Çıkmasaydı bile daha iyiydi. Ya. Öf. Lav tası yani. Bence en kötü efsanevi. Onun yerine, lav tası yerine prenses, madenci ya da buz büyücüsü çıksaydı. Yani bunlar varken lav tasının en kötü efsanevi çıktı bana. Arkadaşlar şu an moralim çok bozuk. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.